Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Diva ip kullanacağım. Tığ numaram da iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Modelimiz kolay bir model olacak ve her türlü örgünüzde rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Hemen şöyle ipimi yanıma alıyorum ve modelime başlıyorum. Öncelikle bir miktar zincir hazırlayacağız. Zincirlerimizin sayıları altı ve katları olacak hanımlar. Ben bu şekilde modelin yet-, anlatımına yetecek kadar altı ve altının katları artı bir şeklinde zincirlerimi hazırlayacağım ve sizlerden de küçük bir ricam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız bütün paylaştığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de yaparsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ben zincirlerimi altı ve katları şeklinde tamamlayıp geliyorum. Zincirlerimi tamamladım. Altının katlarından sonra artı bir tane zincirimi de ekledim. İkinci zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir tane sık iğne. Yine yanındakine sık iğne. Şimdi bu birinci sıramızı yapmış olduğumuz bu zincirlerin üzerine sık iğne yaparak tamamlayacağız. Modelimizin en alt kısmını sık iğne ile tamamlıyoruz. Bütün zincirlerimin üzerlerine sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Sık iğnelerimizi de tamamladıktan sonra beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimden sonra bir, iki, üçüncüye giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı sık iğne tepesine bir trabzan daha yapıyorum. Tığım ipimi aldım. bir, iki, üç. Üçüncüye tekrar girdim. Trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Aldım ipimi. Üçüncü işlemi yine üçüncü sık iğneden tamamlıyorum. Sık iğnelerimizin üzerine de bu işlemi uygulayacağız. V'ler hazırlayacağız. Üçüncü sık iğneleri takip edeceğiz. Her biri üçüncü sık iğnemize. Aralarında da iki tane zincir çekiyoruz. V'lere geçiş yapış, yaptığımızda ise aralarda zincirimiz yok.
V'lerimi bu şekilde yine tamamlayıp geliyorum. Sıramın sonuna kadar geldim. En son V'mi yaptıktan sonra tığım ipimi alıyorum. Yine bir, iki, üçüncü sık iğnemin tepesine bir tane trabzan yapıp sıramı tamamlıyorum. Diğer sıramla devam ediyorum. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İlk V'min içine giriyorum. Bir tane trabzan. İkinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Üç tane trabzanımı yaptım. Tığım ipimi aldım. Son trabzanımı V'min sondaki çubuğunun etrafından yapıyorum. Şimdi bu V'mden, e, bu V'ye işlemlerimizi tamamladık. Şimdi ikinciye geçiyorum. Arada bir tane V boş bırakıyorum. Diğer V'min içine giriyorum. Trabzanımın etrafından trabzan yapıyorum. Bakın bir tane arada bıraktık. Tığım ipimi aldım. Bu V'min içine bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıyorum. Son trabzanımı V'min trabzanının etrafından yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Bir tane atlıyorum. Diğer V'min ilk trabzanının etrafından trabzan yapıyorum. Tekrar bu V'nin içine beş tane trabzan yapıyorum. Şimdi kenardaki yaptığımız ilk e, model yarım model olacak. Aralarda yaptığımızda tam model. Yine beş trabzandan sonra son trabzanımı trabzanımın etrafından yapıyorum. Bir tane atladım. Diğer V'min ilk trabzanının etrafından trabzanı yaptım. Şimdi V'nin içine yine beş tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Trabzanın etrafından bir tane. Burayı da tamamlayıp geliyorum. Şimdi bakın son V'mi de tamamladım. İki tane V'm kaldı. En sondaki V'min trabzanın etrafından bir trabzan yaptım. V'nin içine de üç tane trabzan yapıyorum. Tığım ipimi alıyorum. Kenarda bıraktığım bu zincirimin tepesinden de bir tane trabzan yapıp sıramızı bitiriyoruz. Modelimi döndürdüm.
bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Şimdi buradaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Ardından hiç zincir çekmiyorum. İki tane bir yarım bir tam modelim var ya, ikisinin bu arasından trabzan yapıyorum. İki zincir, bir trabzan daha. Tığım ipimi aldım. Aradaki beş tane trabzanımın ortasındakine bir tane trabzan. İki zincir, bir trabzan daha. İki modelimin arasından bir trabzan. İki zincir, diğer trabzan. Aldım ipimi. Üçüncü trabzanımın yine tepesinden bir tane daha V yapıyorum. V'lerimizi burada modelin üzerine bu şekilde yapıyoruz. Model tepesinden ve modellerin aralarından. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sona kadar yine geldik bakın. Yarım ve tam modelin arasından V'mi yaptım. Tığım ipimi alıyorum. Bu en son trabzanım var ya, bunun etrafından girdim. Arada iki zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım. Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi hanımlar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şimdi ilk V'mi atlıyorum. İkinci V'min etrafından dolandım. Bir tane trabzan. Ortaya, yani V'nin boşluğuna, iki zincirlik boşluğuna beş tane trabzan yapıyorum. Şimdi kaydırma işlemi yapıyoruz. Son trabzanımı yine V'min etrafından, yani trabzanımın etrafından yapıyorum. Aldım ipimi. Bir tane V atlıyorum. Diğer V'me geçtim. Buraya da aynı işlemi uyguluyorum. beş tane trabzan ve en son V'nin kenardaki trabzanından trabzan. Diğerine geçiyorum. Aynı işlemi bu şekilde tekrarlayarak bu sıramı da tamamlayacağım. dört ve beş. Kenardan da bir tane. İki tane daha yapacağız bu şekilde tam model. V'nin içine şu anda beş tane trabzanımı yapıyorum.
V'nin kenar trabzanından bir tane trabzan ve bakın buraya yine bir tane tam model yapıyorum. Kenarlara da trabzan yapıyoruz. Trabzanın etrafından dolanarak ortaya da beş tane trabzan yapıyoruz ve tam model yapmış oluyoruz. Tam modelimden sonra trabzanımın, bakın şurada bir trabzan var ya, bunun tepesine girip bir trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi tekrardan diğer sıramla devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. dört yapalım. Şimdi buradaki boşluğa giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. iki zincir, bir trabzan daha. Tığım ipimi aldım. Şimdi buradan yine ortadaki trabzanların üçüncüsüne girdim. Buraya da V yapıyorum. İki model arasına giriyorum. Yine buraya da V yapıyorum. Üçüncü trabzanımın, yani tam modelimin üçüncü trabzanının tepesine de V yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayacağız. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sona kadar geldim. Tam modelimin tepesine trabzanlarımı, V'mi yaptım. Buradan şimdi bir tane trabzan yapıyorum en son zincir boşluğundan. İki tane zincir, bir trabzan daha ve ikinci trabzanı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz hanımlar. Şimdi yapacağımız işlem bir, iki, üç, dört tane zincir. İlk trabzanımın şöyle etrafından giriyorum. V'min etrafından buraya bir tane trabzan yapıyorum. Pardon, burayı bu şekilde yapmayacağım, bir saniye. Etrafından değil de ortasından bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Bakın şurayı yapacağız şimdi. Burayı. üç trabzandan sonra V'nin etrafındaki son trabzanından trabzan yapıyorum. Şimdi burayı aynı şekilde üst tarafa kurduk. Bakın burayı boş bırakıyoruz tam modeli. Burayı bırakıp alttaki tam modelin üzerine tam model yapıyoruz.
Yani burada ilk trabzanlarımızı, yani modellerimizi nasıl kurduysak burada da aynı şekilde kuruyoruz. Yani modeli tekrar baştan başlatmış olduk. Etrafından da trabzanımı yaptım. Bakın yine bir tane atlıyorum. Burada model yok, burada var. Şimdi aynı şekilde bu modelin üzerine, yani buraya model yapıyorum. Bir sonraki sırada da buradaki modellerimiz buraya gelecek. Yani kaydırma işlemi yapıyoruz sürekli. Ama biz burada hangi sırayı yapıyoruz? İlk kurduğum V'lerin üzerine ne yapıyorsam şu an aynı işlemi yapıyorum. Yani model bundan ibaret. Kendi kendini bu şekilde tekrarlayacak. Sona bakın şurada bir görüntümüz var ya, bakın bir tane V var, bir tane zincir var. Bakın burada da bir tane V ve bir tane trabzan var. Şimdi buraya geldiğinizde, şimdi burayı tamamladınız. Burası boş, tamamladınız. Burası boş, tamamladınız. Burayı boş bırakıyorsunuz. Buraya şuradakini yapıyorsunuz. Yani burada bitirdiniz ya modeli. Ayağı buraya bağladınız. Burayı boş bıraktınız. Diğer ayağı buraya bağlayıp bakın şu şekilde. Diğer ayağı buraya bağlayıp üç tane trabzan yapıp bir trabzan da buraya yapıp sırayı bitiriyorsunuz. Modelin bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Şöyle kabartmalı güzel bir model oluyor. Sizin için hazırladığım geniş parçayı da hemen sizlerle paylaşayım. Bakın ilerledikçe bu şekilde görünecek. Şöyle açayım. Kabartmalı güzel bir model oluyor hanımlar. Bebek battaniyelerinde, isterseniz e, şallarınızda daha böyle ince iplerle ya da daha kalın tığlarla örerseniz daha salaş bir görüntü de elde edersiniz. Çok güzel projelerinizde kullanacağınızı düşünüyorum. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgili sabırla izlediyseniz her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.